Değerli velilerimiz ve sevgili öğrencilerimiz, Milli Eğitim Bakanımız ve Sağlık Bakanımız yaklaşık yarım saat önce bir açıklama yaptı ve okullarımızın otuz Nisan'a kadar kapalı olacağı bilgisini verdi. bir Mayıs Cuma günü zaten resmi tatil. Bu nedenle ülkemizde her şey yolunda giderse en erken dört Mayıs Pazartesi günü okulumuzu açabiliriz. Koronavirüsün Çin'de ortaya çıkıp dünyaya yayılmaya başladığı günlerde ide okulları olarak ülkemizde de görülmesi halinde okulların tatil edilebileceğini öngörüp Şubat ayı başında teknik altyapı için çalışmaya başladık. Ve hemen sonrasında ide öğretmenleri olarak dijital dokümanlarımızı hazırlamaya başladık ve bunun üzerinde aktif bir şekilde çalıştık. Takdir edersiniz ki bu sırada normal derslerimiz de devam ediyordu. Bu sürecin kısa sürede sonlanmayacağını düşündüğümüz için projeksiyonumuz altı haftalık bir müfredat üzerineydi. Online eğitimin ilk haftası içinde olduğumuz bugün bizim elimizde beş haftalık daha tamamlanmış dijital kaynak var. Bu nedenle öncelikle öğrencisi L G S sınavına girecek sekizinci sınıf velilerimiz olmak üzere tüm velilerimizin rahat olmasını istiyorum. Biz en başından beri hazırlığımızı yaptık. Farklı senaryolara göre tedbirlerimizi aldık. Ayrıca şunu da söylemem gerek. Eğer işler yolunda gitmez de Nisan sonunda okulumuzu açamazsak bile dönem sonuna kadar kalan altı hafta içinde yarından itibaren hazırlık yapıyor olacağız. Aynı süreç ilkokul ve anaokul içinde başından sonuna planlandı ve tamamlandı. İlkokulumuzda sınıf öğretmenleri ve İngilizce öğretmenlerinin derslerinin yanı sıra beden eğitimi, görsel sanatlar, müzik dersleri de ortaokuldan farklı olarak ders programlarında yerini aldı. Tabii bunun içinde rehberlik de var. Rehberlik birimi bizim için çok önemli. Okulumuzun tüm seviyelerinde rehberlik birimimiz etkin bir şekilde uzaktan online eğitimin ayrılmaz bir parçası olarak büyük katkı sağlıyor. sekizinci sınıf çocuklarımızın ciddi anlamda ihtiyaç duyduğu birebir rehberlik hizmeti online olarak devam ediyor. Bunun bir benzeri ilkokulda sınıf öğretmenleri ve velilerimiz arasında birebir online toplantı olarak planlandı ve yapılıyor.
Ana sınıflarımız ve birinci sınıf öğrencilerimiz haftada bir gün sınıf öğretmenleriyle, bir günde İngilizce öğretmenleriyle uyku öncesi hikaye okumaya başlıyorlar. Ayrıca farklı hikaye kitapları öğretmenleri tarafından seslendiriliyor, alıştıkları seslerden bu güzel hikayeleri dinlemeleri sağlanıyor. Sözün özü, biz bu uzun sürece zaten hazırız. Lütfen merak etmeyin, evinizde ve güvende kalın. Eğitim kısmını biz hallederiz. Hepinize iyi akşamlar dilerim.